Top açılımına devam. Biraz önce bir aksilik oldu. Neyse. Şimdi bakalım. Bu, burası da ücretsizmiş. Neler var? Bakalım bir. Tamam. Ama umarım şu ilk üçünden gelir. Umarım. Evet. Aç dedik. Arkadaşlar yetmiş üçlük bir ofansif orta saha geldi. Hadi hayırlısı artık. Devam ediyoruz. Başka nereler var? Heh, buradan da bir tane ücretsiz açalım. Kim geldi? Bir oyuncu geldi. Kimse artık. Kimse. Neyse. Güzel. Başka. Şuradan da açalım. Ibanez diye e, yetmiş sekizlik santrafor geldi arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, yeni bir paket açıyoruz. Ya bu ne ya? Neyse. Başka ücretsiz bir şey var mı? Arkadaşlar şurada altta Güler var. Umarım buradan en kötüsü olan bu e, paketteki yerdeki en kötüsü olanı alırız. Ada pardon. Ama bu adaylı sözleşme. Ama, ama hiç adaylı sözleşme şeyimiz yok. Ya. Evet. P E S iki kadromuzun son hali bu şekilde. Kadroyu buna göre ayarladım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.